Evet, bütün kardeşlerimiz yerini alıp niyetlerini tamamlamış iseler cenaze namazımıza duracağız. Muhterem mürşidimizin oğlu Ahmet Ustaosmanoğlu hocamız cenaze namazımızı kıldıracak. Namazın akabinde Mahmut Eren hocamız tezkiyesini yapacaklar. Sonra Ahmet hocamız bir teşekkür edecek. Akabinde Diyanet İşleri Başkanımız duamızı yapacaklar. Değerli Cumhurbaşkanımız da sizlere hitap edecekler ve vazifemiz tamamlanmış olacak. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rızaen lillahi Teala'l Fatiha. Allah'ım.
El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Estaizu billah. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti seyec'alu lehumur rahmânu vudda. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
İnna Allah iza ahabbe abden da'a Cibril fekale ya Cibril inni uhibbu fulanen feahibbehu. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Cemaat-i Müslimin, İhvan-ı Din, Hilkatın Fatihası, nübüvvetin hatimesi, İnsü cinnin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izlerine bağlı kalmayı, sünnetine ittiba etmeyi, oluşun sırrı, varlığın tek gayesi bilen bir alim-i Rabbani'nin huzurundayız. Kardeşlerim, kendisini yetiştiren hocaların ifadesiyle Boğaz Köprüsü'nde iğne ucu kadar bir çatlak olsa bütün hocalar oradan geçmeye fetva verseler bu Mahmut asla oradan geçmeye fetva vermez diyerek dinini tavizsiz yaşadığına dair hakkında şehadet edilen birisi o. İşte bu sevgi seli, bu mahşeri kalabalık, nefreti mezhep, yalanı meslek, iftirayı meşrep edinenlere rağmen ömrü boyunca sadece Allah diyen ve İslam'ın emirlerini tavizsiz yaşayan bir kulun ne kadar sevildiğini, ne kadar sevilmesi gerektiğini ve ne kadar sevileceğini bize en gür sesiyle ispat ediyor, ilan ediyor. Kardeşlerim, Meryem suresinin 96. ayeti kerimesinde İnnellezîne âmenû ve amilu's-sâlihât, İman edip ameli salih işleyenler var ya, seyec'alu lehumur rahman vudda, Rabbi bütün kulların gönlüne o evliyasının sevgisini koyacaktır buyurduğu ayet-i kerimenin tefsirinde merhum İbn Kesir Ebu Hureyre'den şu hadisi nakleder.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, Allah kullarından bir kulunu gerçekten sevdiğinde Cibril-i Emin'i davet eder. Ey Cibril, ben falan kulumu seviyorum, sen de o kulumu sevesin diye emreder. Cibril-i Emin o kulu sever ve sonra bütün ehli semaya, ey ehli sema, Allah falan kulunu seviyor der ve bütün ehli sema hep beraber onun sevgisini kuşanırlar. Sonra bütün yer ehlinin arasında Allah tarafından o sevgili kul kabul görür. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, şu anda cenazesini kıldığımız üstadımız, veli nimetimiz, baş tacımız, Efendi Hazretlerimizin bu hadisi şerifte ve ayeti kerimede beyan edilen sevgiye mazhar olduğuna şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Dört mezhebin müftüsü Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu'dan tevarüs eden manevi yükün ağırlığı üzerindeyken bir gece teheccüd namazını kıldıktan sonra ellerini alemlerin Rabbi olan Hazreti Allah'a açıyor ve şöyle niyaz ediyor, şöyle nazlanıyor. Ey Allah'ım, şayet bana yardım edersen hayatta olduğum müddetçe, ayakta olduğum müddetçe senin dinini, kitabını, peygamberinin sünnetini daima baş tacı edeceğim, ayaklar altına düşürmeyeceğim diye samimiyet pazarlığında bulunuyor. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, şimdi huzurunda bulunduğumuz bu Rabbani alimin bir ömür Allah'la yaptığı samimiyet pazarlığına sadakat gösterdiğine şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Tek sermayesi ilim, amel, ihlas olan bu nazlı kul. İslam'ın sadece kelamdan ibaret olmadığını, belki onunla beraber İslam'ın bir aşk, bir heyecan, bir sevgi, bir muhabbet ve birlik dini olduğunu hepimize talim ettiğine şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor. Zeheben nas ve bakiyen nesnas. İnsanlar göçüp gittiler. Geriye sadece insana benzeyenler kaldı buyurduğu bu çağda bize paranın geçtiği ama asla hükmetmediği yeni bir dünya bahşedip sonu yalnızca nedamet olan, pişmanlık olan, üzüntü olan, nihayeti olmayan dünya isteklerinden bizi azat edip, bizi kurtarıp tek gayenin hak, tek vazifenin İslam'a sadakat, en büyük sermayenin ise hakikat, en doğru yolun ehli sünnet vel cemaat olduğunu haykırdığına ve bir ömür bunun için çalıştığına şehadet eder misiniz? Kendisini tanımayanların yahut tanıyıp sesine, sözüne kulak vermeyenlerin mahrum, onu sevenlerin, ona gönül verenlerin, onun izinden gidenlerin mesrur, mesut ama bir o kadar da mahzun olduğu Allah'ın bu nazlı kuluna haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bizleri günahlarımızla, kusurlarımızla, ayıplarımızla, dikenlerimizle kucaklarken kanayan ellerine rağmen yüzü daima bir tebessüm bahçesi olan bu nazlı kula haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bir ömür cemaat-i müslimin, ihvan-ı din, Allah'tan başkasının müşterisi olmayın. Dünya yemek, içmek, eğlenmek cihetinden beş para etmez. Dünya ahiretin kazanılacağı yer olduğu için kıymetlidir. Ey kardeşlerim, mürşitsiz aşk yalandır. Okuyun, okutun, beni seven okusun diyen bu nazlı kuldan, bu sevgililer sevgilisinin hakiki sevgilisinden razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız?
Allah şehadetlerinizi, helalliğinizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak hepimizi başta Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın, bütün peygamberane izamın, şühedanın, sülehanın, Sultan Fatih'in, Ebu Eyyub'ül Ensari'nin ve salihlerin şefaatine mazhar eylesin. Cenab-ı Hak sevdiklerinin iltifatına bizleri muhatap eylesin. Allah sevdiklerinin dünyada yolundan, ahirette yanından bizleri ayırmasın. Cenab-ı Hak cami kubbesi altında bir ömür, minare gölgesi altında bir kabir ihsan eylesin. Lebin vasfına sultanım, dehan aşık, zeban aşık. Sana ey mihri tabanım, zemin aşık, zaman aşık. Cenab-ı Hak firakımızı muvakkat eylesin. Allah sürgünümüzü uzatmasın. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Allah bizi, sevdiklerimizi, müminleri başsız ve sahipsiz bırakmasın. Uzaktan yakından iştirak ettiniz. Cenab-ı Hak devlet büyüklerimiz başta olmak üzere bütün sevdiklerimize, bütün kalbi imanla dolu olan kardeşlerimizden razı olsun. Allah hiçbirimizi yalnızlıkla, ayrılıkla imtihan etmesin.
Mahmut Eren hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah Celle Celaluhu kendilerinden razı olsun. Mahmut Efendi Hazretlerimizin oğlu Ahmet hocamız sizlere bir iki cümle ifade buyuracaklar. Buyurun hocam.
Çok muhterem ve kıymetli kardeşlerim, cenazemize katılmanızdan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Sizlere uzun ömür, sıhhat, selamet, afiyet dilerim. Bir hususu belirtmek için mikrofonu elime almış bulunuyorum. O da şudur. En çok sorulan sorulardan birisi, Efendi Hazretlerimiz kendisinden sonra kimi yerine bırakacak sorusuydu.
Bu soruya karşı mümkün olduğu kadar cevaplarımızı verdik. Ama duymayanlarımız olabilir. Duymayanlarımıza tekrar ederek, tekrar tekrar söylüyorum. Şu tabiri kullanarak bize bu görevi, bu vasiyeti kardeşlerimize anlatmamızı söylemiştir. Benden sonra tabirini kullanarak, benden önce tabiri yok. Son nefesime kadar ben cemaatimin başındayım. Ama son nefesimden sonra yerime Hasan Efendi hocamızı temsilci olarak ve cemaatin başı olarak bırakıyorum. Bana defalarca onu kollamamı, korumamı tembih etti. Bu hakikati size söylemek için size bu hakikati söyledim. Allah hepinizden razı olsun. Rızasına uygun davranmaya muvaffak kılsın. El Fatiha.
Muhterem Ali Erbaş hocamız, Diyanet İşleri Başkanımız duamızı yapacaklar. Buyurun hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya İlahel alemin, ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Şu anda cenaze namazını kılmış olduğumuz muhterem Mahmud Efendi hocamızı dar-ı bekaya uğurluyoruz. Ya Rabbel Alemin, mekanını cennet eyle, makamını âli eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, o mihraplarda imam olarak, minberlerde hatip olarak, kürsülerde vaiz olarak, medresede müderris olarak, dergahta mürşid olarak hep Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın varisi oldu. Ya İlahel Alemin, bu dünya hayatında bir asırlık ömründe yapmış olduğu bütün bu faaliyetlerini, yetiştirmiş olduğu talebelerini, yazmış olduğu kitaplarını, eserlerini sadakayı cariye olarak ikra kitabek denildiğinde karşısına en güzel bir şekilde çıkmasını nasip eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, bizleri sırat-ı müstakimden ayırma. Neslimizi sırat-ı müstakimde daim eyle. Zürriyetimizi namaz kılanlardan eyle. İlim yolunda devam edenlerden eyle. Alimlerimizin yolunu takip edenlerden eyle Allah'ım.
Ya İlahel Alemin, şurada toplandığımız gibi mahşer günü Resulullah Efendimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında hepimizi haşru cem eyle Allah'ım. Kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Muhterem Cumhurbaşkanımız sizlere hitap edecekler. Buyurun efendim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, bugün ilim, irfan ve hikmet sahibi bir önderimizi ebediyete yolcu ediyoruz. Ben Hoca Efendi Hazretlerini 65-66 yıllarındayken Fatih İmam Hatip'te öğrenciyim. Cuma namazlarında genelde İsmailağa Camii'ne gelir. Orada kendisini dinlerdik. Orada kendisiyle müşerref olurduk. Zaman zaman Yavuz Selim Camii'nde sohbetlerinde bulunurduk. Gerçekten bir ömür bu ümmetin manevi mimarı olarak bulunmuş Hoca Efendi Hazretlerinin şarktan garba uzayan bir mücadele ve bu mücadelede de farz, sünnet, bunlardan asla zerre kadar tavizinin olmadığını biliyoruz. Ve son dönemlerinde tabii gerçekten çok çile çekti ve bu çilenin ardından bugün Hakk'a uğruyoruz. Yaş 93. Ama kendisini tanıdık, bildik ve bu imanıyla da biz sevgili Habibine komşu olacağına da inanıyoruz. Rabbim cümlemizi inşallah sevgili Habibi ile inşallah komşu kılsın. Bizleri de hep birlikte haşrü cem eylesin. Bu vesileyle zaten tezkiye yapıldı ve bu tezkiyenin ardından daha farklı bir şey konuşmaya da gerek yok. Tekrar ruhi için El Fatiha.
Muhterem cemaatimiz, Allahu Zülcelal hepinizden razı olsun. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere cenazemize katılan bütün devlet ricalimizden, Diyanet İşleri Başkanımızdan, bütün Müslüman kardeşlerimizden Allahu Zülcelal razı olsun. Kabristana giderken kıblenin istikametinde geriye doğru dönerek giderseniz yol güzergahı açılmış olur. Allahu Zülcelal hepinizden razı olsun. Efendi Hazretlerimizin hanesinden de sizlere selamlar var. Evde hanım annemizin de selamları var. Her biri sizlere teşekkür ediyor. Allahu Zülcelal dünya ve ahirette yarımız olsun. Hasan Efendimiz de buradalar. Onların da selamları var. Allah Celle Celaluhu hepimizin yolculuğunu ve kalan ömrünü bereketli eylesin. Allah'a emanet olun.